Şimdi ben de daha önce Volvo'nun biçer düveri olduğu için Volvo'nun aşığıyım ben. Volvo'nun, Volvo'lar biliyorsun İsveç malı. Yani bu memleketin bilmiyorum artık ne kutup bölgesi ne on diyorlar oraya. İsveç, Norveç, Danimarka. Onların bu çeliği dünyada daha İsveç çeliğinin üzerine çelik yok. Onun için aldım bu Volvo'yu da. Bunun bir de büyüğü vardı. Şu anda o e, Adana'da, Urfa'da bir çiftlikte. Çift çekeri vardı büyük. yüz kırk yedi beygir. yüz kırk yedi beygir ama bu bunun gibi aşağı yukarı pulluk çekiyordu. T on beşler gibi. Bu Volvo'yu benim Urfalılar tarlaya gidip geliyor bununla. Öldüremiyorlar kardeşim. Ne şanzımanını, ne diferansiyeli, ne kuyruk mili. Hiç daha bunda bir tane bak şunun haline bak. Görüyorsun değil mi? Öbür motorlar bu hale gelsin çalışmaz. Kış günü deposunu doldur, aküsü getir ki bassın. Bir marşa bas, bası basmaz alır abi. Volvo dünyada Volvo'nun üzerine bir marka tanımam. Biçer düveri yok. Eğer şu anda Volvo'nun biçeri olacak var ya, ne olursa olsun alırım abi. Volvo dünyada en az şoförünü öldüren araba, biliyorsun değil mi? Biliyor musun? Emektar. Benim emektar. Buna şimdi bir trilyon mesele vermem abi. Yeter, dursun. Biçer düver de şuraya koyacaktım ama biçeri benim karı. Ben yokken bu hurdacıya satmış. Yengen ya. Küçük olanların ikisi satmış, hallerin ikisi. Volvo'yu bunu nereden aldım? Trakya'dan aldım. Trakya'da bütün Volvo'dur. bin dokuz yüz yetmiş bir senesinde Manisa'da ekim biçiyoruz. Konyalı bir kamyoncu. Arkamızda nakliye çekiyor. Biz de işte biçerle biçiyoruz Volvo'yla. Bana dedi ki Volvo'yla çıkan yola muhtaç olmaz ona buna dedi. Bak hiç aklımdan çıkmaz. Volvo'yla çıkan yola muhtaç olmaz ona buna diyor. Gerçekten öyle. Yani Volvo'ya güveneceksin. Kıramazsın Volvo'yu. Kıramıyorlar bunu. Bak kaç tane traktör var. Ya debriyajını bozuyorlar, ya bilmem neyini bozuyorlar, ya bilmem ne. Yok onda böyle problem yok. Volvo gerçekten marka ama işte bunun da e, başını yiyen yine bu rahmetli Ecevit'in zamanında Volvo'ları iptal ediyorlar. Universal diye bir şey malı, Romanya malı traktörler geldi. Universal. Belki bilirsin. Cıvatasını bir sök.
Bir tak, bir daha sök, tamam gitti, yalama oldu. Böyle bir traktördü. Rahmetli babam ondan alamıştı. Ben sattım onu. Babamdan habersiz ikisi de sattım. Gittim Ford aldım. altı bin altı yüz Ford'lar çıkmıştı. Sene yetmiş yedide. bin dokuz yüz yetmiş yedide. Babam bana derdi. Benim oğlan beş yüz bin liralık oğlan diye. yüz on liraya al dedim Ford'u. iki yüz, üç yüz, dört yüz derken beş yüz bin lira oldu Ford. altı ay içerisinde, altı ay içerisinde. Bu da böyle işte, bu da böyle bir traktör yani. Gerçekten sağlam bir marka ama şeyi yok. Yani bugün Volvo'nun yenisi gelse inanın başka hiçbir marka almam. Hiçbir marka almam. Ama getiremiyorlar herhalde. Ben Volvo'cuyum aslında.